Her hastalık gibi bu da maalesef kötü zamanlı bir hastalıktır.
Hocam bakın biz elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Ama ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz.
Ona sevginizi gösterin.
Eğer siz olmayacaksanız burada kalmanın anlamı da yok.
Al bildiklerini, gerçeklerini. Benim sorularım var. Dön, dön sen de geri. Hayallerini, gecelerini bırak.
Ateş.
Neredeyse unutuyordun ölmekte olduğumu.
Ne zaman ihtiyacın olursa buradayım.
Şimdi ihtiyacım var.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.